Vodafone Arena'nın bir an önce bitirilmesi için harçlıklarını biriktiren Malkara'da yaşayan Beşiktaşlı minik Muhammed, tüm parasını babası aracılığıyla Beşiktaş Başkanı Fikret Orman'a iletmişti. Baba Ahmet Alpak ve oğlu Muhammed İstanbul'a geldiler ve Beşiktaş TV'nin konuğu oldular. Ajans Beşiktaş programına katılan baba oğul hikayelerini bir kez de canlı yayında anlattılar.
Başkanımız 17 Kasım Salı günü Malkara'mıza geleceğini daha bir gün önceden belediyemizin hoparlörlerinden anons ettiler. Ben kendim aynı zamanda Malkara Beşiktaşlılar Derneği'nin de üyesiyim. Oradan da mesajla bildirdiler oradaki yetkililerimiz. Biz tabii çok sevindik, mutlu olduk. Yani bazen tarihi anlar, tarihi fırsatlar insanın eline zaman zaman böyle çok nadir geçer. Bu da bizim için tarihi bir fırsattı.
Evet.
Biz başkanımızın geleceğini belediyemizin hoparlörlerinden Muhammed okuldayken duymuş, eve bir heyecanla geldi.
Hı hı.
Baba dedi, başkanımız yarın Malkara'ya geliyormuş. Evet oğlum dedim, ben de geleceğim dedi. Hayırdır dedim, senin okulun var, nereye geleceksin? <laughs> Neticede eğitiminin aksamaması lazım.
Tabii.
Hayır dedi, başkanla görüşmemiz lazım. Ya oğlum hani ne görüşeceksin başkanla, sen özellikle niye? Bir konu var, özellikle görüşmemiz lazım. Dedim herhalde çocukça bir heyecan, yani başkanı görmek istiyor. Dedim olmaz, sen okulun eğitimini aksatmayacaksın. Ben senin için dedim başkanımıza selam söylerim. O zaman sadece selam söyleme dedi. Baktım içeriye gitti. Kendi böyle eliyle hazırlamış, defterinden herhalde bir sayfa kopartmış, harita metot defterinden. Bunu dedi başkanımıza ver. Bu ne dedim oğlum? Sen ver dedi. Dedim yani ben merak ediyorum, bu ne dedim, söylemezsen. Ya dedi, hani dedi sen bana hep söz verip de dedi diyordun ya stadımız bitsin beni maça götüreceğim, bitmiyor stadımız. Bunu başkana ver dedi, stadımız bitsin biz de maça gidelim. Tabii ben de çok duygulandım. O an eşime baktım, o da bana baktı. Yani daha sonrasını kendi de anlatabilir.
Babam bana söz veriyordu hep. Seni stada götüreceğim diye.
Stada götüreceğim. Hı hı.
Baktım stat birkaç ay içinde bitmedi. Ben de toplamaya karar verdim harçlıklarımdan 10 kuruş 20 kuruş atmaya.
Hı hı.
Ondan sonra babam bana bu olanları sordu. Ben de babamı içeriden getirdim.
Beşiktaş Kulübü Başkanı Fikret Orman da yayına telefon bağlantısıyla katılarak baba oğulla duygularını bir kez daha paylaştı.
Tabii ki bunun bedelsel bir karşılığı yok. Bu inanılmaz bir manevi karşılığı var.
Evet.
Hocam gibi bir devlet memuru, bir din adamının pırıl pırıl bir evladı, küçücük yaştaki bir çocuğumuz kendinde bir sorumluluk hissedip şeker alacağına, top alacağına, başka bir şey yapacağına gitmiş paralarını biriktirmiş, Vodafone Arena'ya bir tuğla da onun olsun demiş. Bu bence göz yaşartacak derecede maneviyete olan bir hareket. Bütün Beşiktaşlar'da, bütün Türk kamuoyu da çok hoşuna gitti. Bizim de çok hoşumuza gitti.
Evet.
Bir örnek olması açısından da, bütün insanların bilmesi açısından da gündeme de geldi. Teşekkür ediyorum.
En öncelikle hocama ve eşine böyle pırıl pırıl bir çocuk, Beşiktaşlı olan, ahlaki değerleri olan birisini yetiştirdiği için.
Estağfurullah başkanım.
Evet.
Değerli Muhammed'in de gözlerinden öpüyorum.
Küçük Muhammed'in Başkan Fikret Orman'la sohbeti telefon bağlantısından da öteye taşındı.
Konuştuğumuz konu Muhammed'in Beşiktaş için biriktirmiş olduğu paraydı. Bunun anlamı çok büyüktü. Yani o gerçekten rakamlarla falan bunu telaffuz etmek, ifade etmek çok zor. O gün benim için önemli bir gündü. Hayatım boyunca unutmayacağım bir gün olacak. Bugün de onu burada gördük. Sordum beğendi mi Muhammed dedim. Çok mutlu olduğunu söyledi. Keşke böyle hep Muhammedler gibi yetişse, bütün taraftarlarımızın özellikle aynı duyarlılıkla yaklaşabilse, bizi o zaman gerçekten sırtımızı hiçbir şey yere getiremez.
Yayının ardından Vodafone Arena'ya giden baba oğul orada Beşiktaş Kulübü Başkanı'yla bir araya geldiler.
Sabahtan akşama çalışırız. Ne haber? Ya ne kadar da yakışıklıymışsın sen ya. Kimse diyorum kerameti kendinde aramasın. Biz burada sıkıntılar içerisinde başladık. Sıkılıyoruz, mıkılıyoruz ama işi de götürüyoruz. Burada en önemli payın da Allah biliyor, milletin duası olduğuna inanıyorum yani. Çünkü rızkı veren Allah'tır. Yani bunu nasip etmezse ne yaparsan yap.
Evet.
Hakim için geçerli bunlar, biliyor musun? İnanan için geçerli.
Evet başkanım. Herkes hani başkan geldi, böyle bir resmiyet, böyle bir şey. Ya dediler tam bir halk adamı yani, herkesle konuşuyor, şakalaşıyor, tokalaşıyor. Biz de beklemiyorduk açıkçası. Birçok insan ya adamdan helallik mi alalım, ne yapalım falan dediler. <laughs> Yani bir ön yargı vardı ama yerle bir ettiniz başkanım.
Muhammed harçlıklarını biriktirdi Vodafone Arena'da. Şimdi burada İnşallah en yakın zamanda bitecek. Neler söylersiniz?
Bu kadar güzel çocuk anca Beşiktaş'ta olur bence. Yani bu başka takımda tutsaydı büyük yazık olurdu. Yani her şeyden evvel bugün canlı yayında, televizyonda da söyledim. Böyle pırlanta gibi çocuklar Allah bize de yetiştirmeyi, herkese yetiştirmeyi nasip etsin. İyi bir şeyler yapıyoruz. Onları böyle küçücük Beşiktaşların görmesi de beni çok tabii ki motive ediyor, şevklendiriyor. Allah nasip etsin, bitirelim stadı da. Muhammed de açılışına gelir, benle beraber açarız.
İnşallah.
Ha?
İnşallah.
İnşallah. Yüzün gözüksün, güzelliğin gözüksün.